Kendine has teknikleriyle kardeşini tokatlayan Buğra'yı hatırlıyor musunuz? Ona ne oldu? Siz bu videoyu izlerken ben İstanbul'a Buğra'yı ziyarete gidiyor olacağım. O yüzden videoya dair fikirlerinizi ve isteklerinizi mutlaka yorumlarda yazın. Şimdi videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Buğra'yı Süper Dadı adlı programın yirmi altı Mart iki bin on dörtte Star T V'de yayınlanan üçüncü bölümünde tanıdık. Süper Dadı, çocuklarıyla baş edemeyen ailelere bir uzman dadı aracılığıyla rehberlik etmeyi amaçlayan bir programdı. iki binli yıllarda İngiltere'de başlayan bu reality show formatı zamanla birçok ülkede uyarlandı. Türkiye'de ilk kez iki bin on ikide T R T bir ekranlarında yayınlandı. Hemen ardından Pedagoji Derneği T R T'ye açık bir mektup yazarak programa itiraz etti. Benzer tepkiler birçok pedagog ve psikologdan da gelmeye devam etti. Eleştirilere kulak vermiş olacak ki ilk sunucu Yeşim Varol programdan ayrıldı ve yerine Gözde Hanım geldi. Kendisine pedagog demedim çünkü değil ama programda, kitaplarında, seminerlerinde her yerde öyle anılıyordu. Bu nedenle olmadığı halde pedagog gibi davrandığı için Türk P D R Derneği Gözde Hanım hakkında iki bin yirmi birde suç duyurusunda bulundu. Savcılık iki bin yirmi ikide takipsizlik kararı verdi. Dernek ise haklı olarak bu kararı şu sözlerle eleştirdi. Savcılığın gerekçesinden herkesin istediği ünvanı rahatça kullanabileceği anlamı çıkmaktadır. Mesela ben emekli polis, dedektif berkant Gider olabilirim. Programı ve sunucuyu bir kenara bırakalım, devamını canlı yayında konuşuruz. Biz Buğra'nın hikayesine dönelim. Buğra doğduktan kısa bir süre sonra annesine kanser teşhisi konuluyor. Ardından kardeşi Burak doğuyor, ona da lösemi teşhisi konuluyor. Neyse ki ikisi de sağlığına kavuşuyor. Ancak bu süreçte evdeki sevgi ve ilginin neredeyse tamamı Burak'a yöneliyor. Bu dengesizlik Burak'ta kural tanımazlığa, Buğra'daysa öfke patlamalarına yol açıyor. iki bin on dörtte olanları ise zaten biliyorsunuz. Programa çıktığında Buğra sekiz yaşındaydı, şimdi ise yirmi yaşında. Aslında Buğra ile bir yıl öncesinden tanışıyoruz. O zamanlar içeriklerini ürettiğim başka bir kanalda onunla bir röportaj bile yapmıştım. Tamam, birkaç hafta sonra ziyaret videomu izleyeceksiniz. Ama açıkçası orada geçmişe dair pek konuşmak istemiyorum. O yüzden o eski röportajımızın önemli kısımlarını buraya koyacağım ki konu burada kapanmış olsun. Bu arada Buğra ile ne yapalım? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Program zaten başlı başına saçma bir şeydi. Gelen kişiler sana şunu yapıyor. Ailevi ortamın nasılsa onu videoluyordu. Geldikleri zaman tabii kim olduklarını bilmediğimiz için doğal olarak düzgün davranamadık. Verilecek en tuhaf ceza yani. Bir insan beklemekten sıkılır mı zannetmiyorum. Bir insanı bekleyip sınıyorsan hayat zaten beklemekle geçiyor. İşte yemek yediğinde sana bir tane etiket. Bu bildiğin ne biliyor musun? Köpeklere verilen ödül maması var ya, bildiğin o. Sen bunu yedin, aa al sana ödül şimdi. Ya dediğim gibi bu program bildiğiniz çocukların psikolojisiyle oynayan bir program. Çocukları dibe kadar itecek bir program. Zorbalığa uğramadım ama yolda biri görse dalga geçiyordu. Yani artık tabii yıllar geçtikten sonra pek umursamamaya başladım. Valla çocukken şiddete meyilliydim. Evet, doğrudur. Hala öyle miyim? Tabii ki de hayır. Tabii bazen sinirlendiğim anlar oluyor ama sakinleşmenin yolunu bulduk sonunda. <laughs> Ben teşekkür ederim kanka. Benim için de güzel oldu.